Kardeşlerim, muazzez müminler, iman yüreklerde olur. Yüreklerdeki imana bizler muttali olamayız. Kalbi yaramazsınız, imanı göremezsiniz. Oralar sadece Allah'a, onun görme alanına mahsus bölgeler. Fakat sizler insanların imanlarını amellerinde, evlerinde, sokaklarında, işlerinde, caddelerinde görürsünüz. Putperest bir öğretmenle Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a iman eden bir öğretmeni bakışından, ders anlatışından fark edersiniz. Yürekler size kapalı, yürekler mahrem bölgeler. Hayata bakacaksınız, amellerine bakacaksınız insanların. Bir çocuk babasına inanır dediğini yapar. Bir hasta doktora güvenir dediğini yapar. Müslüman da Rabbine iman eder, Allah'ın buyruklarını düşünmeden yerine getirir. O kadar teslim olur ki kainatın sahibine. Onun ayetleri, onun talimatları okunduğu zaman değil onlar acaba bu asra uygulanır, tatbik edilir mi diye düşünmek ve izâ semi'û mâ unzile ila'r rasûli terâ a'yunahum tefîzu mined-dem'i mimmâ arafû minel hak. Hakka olan yakınlıklarından, Hakka olan sılalarından dolayı kainatın sahibinin ayetlerini duyunca onların gözlerinden yaşlar boşalır, imanlarını, Allah'a teslimiyetlerini onların ibadetlerinde, kulluklarında görürsünüz. Kardeşlerim, bir genç üniversitede kızlarla beraber aynı ortamda okuyor. Bir kız mail gönderiyor, diyor ki, erkek arkadaşımla dolaşıyorduk, oturuyorduk, evlenecektik. Niyetimiz aslında sahihti. Fakat sizin konuşmalarınızdan, başka konuşmalardan ya da etkilendi. Artık benimle beraber oturmuyor, benimle beraber konuşmuyor, haram diyor. Acaba biz tekrar, yok mu İslam'ın içinde bir ruhsat yok mu bizi tekrar bir araya getirecek? Haram işlemek için, masada oturmak için, birbirimize bakmak için Allah'ın ayetlerinde harama yol açacak tek bir çıkış kapısı yok mu diye soruyor. Kardeşlerim, işte imanı o delikanlının hayatında göreceksiniz. O mektebe gitmiş, okula gitmiş, ahlak kitapları diye eline bir takım risaleler vermişler.
O risalelerde kıyl-ı kalden bahsetmişler. Ama yirmi yaşına gelmiş, falan üniversiteye girmiş, orada bir hocayı dinlemiş. Kızla birlikte aynı masada oturabilmek için ancak onu nikahına alman gerekiyor. Eşin olması gerekir. Aksi halde haramdır. Allah'ın talimatını duyunca ateşten kaçar gibi kaçmış karşı tarafa nikah olmadan değil seninle aynı masada oturmak, başımı kaldırıp sana bakmam bile haram demiş. İşte imanı o gencin hayatında arayın. İman orada, o, o delikanlının hayatında. Ya da bir kız arıyor, mesaj gönderiyor. Diyor ki hocam falan konuşmayı dinledim, tesettüre büründüm, İslam kıyafetini aldım, bir akşam İslam kıyafetiyle eve geliyorum. Sitemize girdim, öyle bir sitede yaşıyoruz ki biz, o siteye dışarıdan İslam kıyafetiyle birisinin gelmesi bile neredeyse yasak. Öyle bir ailenin kızıyım ben. Zili çaldım, annem babam beni İslam kıyafetiyle görünce çıldırdılar, akıllarını kaybettiler, kendilerine hakim olamıyorlar. Dediler ki sen bu sitenin, sen bu ailenin, sen bizim kızımız olamazsın dediler. Ya bu kıyafeti çıkaracaksın ya da bundan sonra bizim ailenin ferdi kızı evladı olmayacaksın. Bu kız çocuğu anne babayı orada bırakıyor, Allah'ın emrini tercih ediyor. İşte imanı o kız çocuğunun örtüsünde arayacaksınız. Hani bir tarafta açılamadığından dolayı kapanan, Yahudilerin cumartesi yasağında olduğu gibi örtüyü yukarıya doğru çeken, başörtüsünü buralara sokan, İslam kıyafetini, cilbabı eteğe, cekete dönüştüren bir tarafta örtündüğünü zanneden zavallılar var. Ama karşı tarafta öyle bir sitenin içerisinde cilbaba bürünen Sa'd bin Ebi Vakkas gibi, Hazreti Mus'ab gibi annesi, ailesi biz böyle bir Müslüman evlat kabul edemeyiz dediği zaman ev sizin olsun, Rabbime isyan edemem diyen kız çocuklarının hayatında arayın imanı. O teslimiyet, bütün varınızla Hakka, onun talimatlarına ittiba edecek Müslüman. Sokaklarda yürüyorsunuz, caddelerde, bir salonda bekliyorsunuz, birazdan uçağa bineceksiniz. Ya da toplu taşıma araçlarına.
Etek yok, mini etek diyorlar. Etek onun neresinde ki? Eteğin örfte bir karşılığı var. Çıplak halde geliyorlar salonlarda. Ya da orada bir yerde bankın üzerine oturuyor. Bu milletin çocukları onlar. Kadınla erkek, kızla delikanlı, sokakta köpekler birbirine nasıl yapışırsa birbirlerine yapışıyorlar. Millet de bu manzarayı seyrediyor kardeşim. Senin kızın var, senin oğlun var, senin evladın var. Allah adına onlara merhamet etmeyecek misin? Oğlun, kızın bu manzarayı gördüğü zaman yarın ben de onlar gibi olmak istiyorum dediğinde nasıl mani olacaksın? Evine televizyon alıyorsun, gazete alıyorsun. Bir ünlü diyorlar, onların sokakta köpek gibi birbirine yapışmış halde resimlerini alıyorlar, gazetelerine basıyorlar, sonra da altına şu notu düşüyorlar falan diyorlar, cesur bir poz verdi. Ne demek yani? Oğluna diyorlar ki, kızına diyorlar ki Müslüman, eğer ahlakını kaybedersen, sokakta bir erkeğin boynuna yapışırsan, iffetini, namusunu ayaklar altına alırsan, işte o zaman cesur bir kadın olacaksın. Anlatıyorlar ahlaksızlığı bu ifadelerle ki, milletin çocuklarını nene hatunlardan, o iffet abidelerinden, şerife bacılardan mahrum bırakmak için. Dedeleriniz kardeşlerim, Çanakkale'de on dokuz yaşında kızlarının, eşlerinin üzerlerindeki İslam kıyafetleri açılmasın, çıkmasın diye, namuslarına, iffetlerine düşmanın eli sözü değmesin diye o yaşta şehit oldular. Bu ülkeyi size, size bıraktılar. Bu ülke sokakta birbirinin boynuna yapışanların değil, Çanakkale'de on dokuz yaşında şehit olan evladının geride bıraktığı yetim yavrularını besleyebilmek için atların, merkeplerin dışkılarından buğday, arpa tanelerini toplayan, onlarla çocuklarını besleyen ninelerin yurdudur. Burnunu göstermekten haya eden, utanan kadınların yurdudur. İşte Osmanlı topraklarında, Balkanlarda İslam kıyafeti yasaklandığı zaman bu kıyafeti üzerimizden çıkaramayız, bu halde sokağa inemeyiz deyip otuz kırk yıl eve kendini hapsedip tabutla evden çıkan nene hatunların yurdudur. Ne hale getirdiler kardeşlerim. Eğer bunlar Bu zavallılar ıslahı kabul etmeyecekler. Bu halde yaşayacaklarsa o zaman ilgililer vatandaşın, Müslümanların iffetini, ahlakını, yavrularını koruma adına şöyle yapsınlar, şöyle yapma mecburiyeti var desinler ki hayvandan daha aşağı bir hayatı yaşayacaklar. Belhum adal olacak, onlara ait otobüsler şurada şuraya binsinler, falan uçaklarla seyahat etsinler, kız erkek birbirlerine dudak dudağa yapışsınlar, orada gitsinler. Ama bu kızların, bu milletin Fatımalarının, Ayşelerinin geleceğini korumak hepinizin boynunda borç kardeşim. Allah önce bundan beni seni hesaba çekecek. Üstad Necip Fazıl diyor ya, ah Zeybeyim, vah Zeybeyim ne oldu sana? Allah deyip şöyle bir doğru sana. Görsene şu manzaraları, görsene şu hayasızlığı. Senin ninen oğlu dış kıyafetini görmesin diye ondan haya eder. Nineleriniz çarşaflarını bile oğullarının görmediği yerde kuruturdu kardeşim. Şimdi bu milletin kızları sokaklarda ne halde dolaşıyorlar? Üzerlerine aldıkları kıyafetler örtünmek için değil, vücutlarını erkeklere göstermek, onları arkalarından çekip çevirmek için gidiyorlar. İman, kız çocuğunun kıyafetinde görülecek. İman bir öğrencinin hayatında görülecek. Sınava girdiniz, orada birisi var, ondan bir sorunun cevabını alabilirsiniz. Ya da şöyle yan tarafa baktığınız zaman birkaç tane daha fazla soruyu cevaplayabileceksiniz. Ama ahiret var diyorsunuz, hesap var diyorsunuz. Eğer ben hakkım olmadan birkaç tane sorunun cevabını alırsam, hakkım olmadan başkalarının önüne geçecek, yarın kıyamet günü hakkını yediğim insanların hesabını Allah'a veremem diyorsunuz. Kimler size nasıl fetvalar verirse versin, bunlar şeytanlara ait diyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz. Kul hakkından ateşten kaçar gibi kaçan bir öğrenci gördüyseniz, işte imanı onun hayatında seyredin. Ya da memur gördünüz bir yerde, çocuklarına harçlık vermekte zorlanan bir memur. Kızı oğlu evlenirken onun düğün masraflarını karşılamada zorlanan bir memur. Belki ay sonu geldiğinde kirasını ödemekte zorluk, sıkıntı çeken bir memur. Kritik bir yerde duruyor, bir takım evrakları imzalıyor. Yanına geliyorlar, diyorlar ki sana Maaşının altı katı şu kadar para teklif ediyoruz. Titriyor, Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadisi şerifini hatırlıyor. La'nallahu râşiye vel murteşiye. Rüşveti alana, verene Allah'ın laneti onun üzerine olsun diyor, reddediyor, titriyor. Kur'an-ı Hakim onu titretiyor yani. İşte o memurun hayatında imanı, İslam'ı, Allah'a teslimiyeti orada seyredin kardeşlerim. Ya da bir yerde çalışıyorsunuz, amirsiniz, tüccarsınız. Yani oturuyorsunuz, yatıyorsunuz, ara sıra da çalışıyorsunuz. Fakat Allah Azze ve Celle'nin talimatı var. Kur'an'ın sahibi buyuruyor ki, namazı kıldığınız zaman وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ, sokağa çıkın, farzdan sonra Allah'ın diğer emridir. Daha çok rızık kazanın, hem bir taraftan verin, yeryüzünü imar edin, siz imar edin. Dünyayı siz yönetin. Huve enşa'akum minel ardı vesta'marakum fiha. Allah Azze ve Celle sizi topraktan yarattı. Sonra size talimatı var, o toprağı da siz imar edeceksiniz. Dünyada en büyük çarşıları, en büyük iş merkezlerini siz kuracaksınız. İcatları siz yapacaksınız. Dünyayı siz idare edeceksiniz. Eğer bir Müslüman, bir iş adamı, bir devlet adamı yeryüzünü imar etmem gerekir, bu bana Allah'ın talimatı diyor, gecesini gündüzüne katıyor, çalışıyorsa imanı onun hayatında arayacaksınız. Öğrenci kardeşim mail gönderiyor. Diyor ki, hocam çok azmediyorum, gayretim var ama sabah namazına kalkamıyorum. Ne kadar gayretim olsa da beyhude. Peki kardeşim, sana bir davet gönderseler, deseler ki lisansı başarıyla bitirdin, şimdi sana Amerika'nın falan üniversitesinde burslu bir program, master programı ayarladık, oraya gidiyorsun. Uçağın da sabaha doğru beşte deseler, kardeşim beşteki uçağa yetişmek için saatini kuruyorsun. Annene diyorsun ki, anne beşte uçağım var, Amerika'ya gidiyorum, orada master yapacak. Annene tembih ediyorsun, saatine, telefonuna güvenmiyor, kalkıyorsun da kainatın sahibi, seni bir damla sudan var eden Allah Azze ve Celle her sabah seni huzuruna davet ediyor. Neden kalkamıyorsun? Çünkü Amerika'daki yüksek lisans programına Rabbinin programı kadar önem vermediğinden kalkamıyorsun. Eğer bir telefon yetmiyorsa yanına ikincisini kuracaksın. Bir saat yetmiyorsa ikincisini ayarlayacaksın. Rabbim kainatın sahibi.
Beni huzuruna çağırıyor. Arkadaşına koşacaksın, annene gideceksin, kaldır beni diyeceksin. Kardeşlerim, bir delikanlı, bir genç gecenin yarısına kadar mutala ediyor. Kitapların arasında iki gibi orada yığılıyor ve saat dört gibi, beş gibi kalkıyorsa işte imanı ikide yatıp beşte kalkan o delikanlının hayatında, onun namaza, akimus salâ, Rabbinin bu emrine ittibasında arayacaksınız. Nasıl bir hayat ki gidiyorsunuz, adres soruyorsunuz. Diyorsunuz ki İstanbul ne tarafta? Şu tarafta diye size işaret ediyorlar. Siz de bu tarafa doğru, Trabzon'a doğru giderseniz bu halinizle size yol gösteren adama inanmadığınızı izhar edersiniz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Hakîm'in lisanıyla Kul hâzihi sebili ed'u ilallah. İşte benim yolum, ben Allah'a çağırıyorum diyor. Şehirden çağırıyor, iş merkezinden çağırıyor, okuldan çağırıyor, namazla çağırıyor. Eğer evimizde, işimizde, sokağımızda, kızımızın kıyafetinde Hazreti Muhammed'e uymuyorsak, adres gösteren adama o yolcu nasıl inanmıyorsa, bu hayatlarda Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sözlerine inanmıyorlar demektir kardeşlerim. Sehl bin Abdullah diyor ki, dayım vardı, bakardım haline çok etkilenirdim. Bir gün dedim ki, dayı ben de senin gibi olmak istiyorum. Mâzâ a'malu li ekûne mislek. Senin gibi olmak için ne yapmam gerekir? Dayım bir dervişti, salih bir kuldu. Bana dedi ki, her gün şöyle de, İnna Allaha nazirun ileyye, inna Allaha muttali'un aleyye. Namaz kıldıktan sonra Rabbim beni seyrediyor, Rabbim benim halime vakıf, bana muttali de. Yani Allah seni seyrediyor. Her namazdan sonra söyledim, sonra dayım gibi benim halim de değişti. Hani geliyorsunuz yolda, bir polis var gördünüz, kemerinizi bağlıyorsunuz polise ceza vermemek için. Ya da birisi size yolda giderken işaret ediyor, ileride radar var diyor. O işareti yapan günaha giriyor. Neden? Çünkü oradaki bir harama irtikap ediyor. Eğer ilgililer, yetkili memurlar bu yolda şu kadar kilometre ancak hız yapılır dediyse, üzerinde bir hızla yolda seyretmek haram. O kardeşine bu harama irtikap etme diye uyaracaksın. Eğer o yolda bir kaza yaparsa hızıyla, belki de sen onu aldattın, cezayı çekmiş olsaydı bir daha aynı suçu yapmayacaktı. Belki de sen sebep planında suçlusun kardeşim. Polisi görünce, radarı görünce hızını kesiyorsun, trafiğe uygun hale getiriyorsun kendini. Ya polis seni Günde belki bir defa, haftada bir defa görebiliyor. Ama Allah seni yatakta da, evinde de, iş yerinde de, yerin altına girsen de, tayyareyle uçakta seyretsen de Allah seni her yerde görüyor kardeşim. Şimdi bonzai var, çekiniyorlar, endişe var. Çocuklar, okullar her yerde bonzai kullanan yavrulardan, yıkılan millet evlatlarından bahsediyorlar. Kardeşlerim, bonzai doktor, bonzai psikiyatristler, psikologlar önleyemezler. Eğer siz polislerin işini doktorlara, doktorların vazifesini polislere verirseniz orada sistem kaosa döner. O bonzai'yi sadece Hazreti Muhammed önleyebilir. O bonzai'yi sadece Kur'an-ı Hakim önleyebilir. Amerika'da otuz yılında içkiyi yasakladılar. Yıllarca devam etti bu yasak. beş yüz bin insanı hapse koydular. Milyonlarca para cezası kestiler ama içkinin önüne geçemediler. Medine'de Bilal bin Rabah o kadar içki içiliyor ki evlerde sudan daha fazla içki var. Medine sokaklarında Bilal bin Rabah Allah'ın ayetini okuyor. Fehel entum muntehun. İçkiden vazgeçtiniz mi diyor. İçki küplerini alanlar sokağa koşuyorlar, döküyorlar. Medine sokakları içki seli haline geliyor. Din kültürü, ahlak kitaplarını para için yazılırsa, onların içerisine kıylu kalleri doldururlarsa bonzainin önüne geçilemez. Osmanlı İstanbul'u, Osmanlı şehirlerini bekçilerle, polislerle değil, çocuklarına Hazreti Muhammed'in hayatını anlatıyor. Camilerde Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatını anlatan şifa-i şerifler okunuyor. Çocuklar peygamberle büyüyorlardı. Nasıl bedeviler ona geliyorlar, Efendimizin huzurunda bir saat kalıyorlar. Sonra şehirlerine, sonra kabilelerine öğretmen olarak dönüyorlardı. İşte din kültürü ahlak kitaplarına Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını koyarsak nasıl oturdular, nasıl konuştular, nasıl bedevileri aldılar, insanlık ehramının zirve noktasına çıkardılar. Hattab'ın deve sürüsünü güden Ömer'i aldılar, devlet ehramının zirve noktasına çıkardılar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okullara, evlere taşırsak işte iman kalplerimizden bütün azalarımıza, sokaklarımıza, caddelerimize, devletlerimize yürüyecek. İşte böyle bir toplumda ne bonzai olacak ne de sokaklarda belhum adalden daha aşağı surette yaratıklar olacak kardeşlerim. Allah Resulüne ittiba edince iffetinizi, ahlakınızı, geleceğinizi kurtaracaksınız.